Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün Metro Royale'de ikinci haritada oynuyoruz. Sıla'yla birlikte. Haritada işaretledim. Snake Pit'e gidelim ilk. Kırmızı şifre mektubu var, onu açacağım. Şunu açayım da kırmızıdan önce. Belki iyi bir şey çıkar. Hadi bir külçe altın. Zarar ettik.
Elimdekini söylesene.
Şart fişeği işte. Onu atma.
Ha, atayım mı?
Atma atma. Onu atınca helikopter geliyor.
Peki ne yapacağım?
Helikopter gelince çıkıyorum.
E,
Çıkış için lazım o.
deneyelim mi?
Yok. Haritadaki herkes helikopterin yerini görüyor.
Deneyelim mi?
Adamlar var burada.
Ha.
Lan bayılmadı mı hala o?
Canı olsun.
Kaç takım var lan burada? Takımdan geçilmiyor anasını satayım. Ölün artık lan. Aa bak, helikopteri çağırmış orada birisi.
Bunu çağırınca direkt lobiye gidiyorsun. Değil mi?
Aynen. Haritadaki çıkış noktalarının kısa hali.
Ha, anladım.
Ama herkes görüyor senin çağırdığını. Kime sıkıyor lan o? Ha, gördüm. Düştü mü o? Düştü galiba. Lan bu adam için loot'umu yarım bıraktım. Şu çöpleri bir atalım da. Oha! Abi ne loot çıktı. Bu iki takım birbirine girmeseydi benim işim bayağı zordu. Çantayı doldurdum bile. Adamlar kıyamet koparmışlar burada.
O neydi lan? Şurada adam mı var? Aa, tipe bak. <laughs> Ne yapıyordu lan orada?
Burada bile yılanlıyorlar.
Aynen. Ben artık çıkabilirim. Adamlar lootlamış, ben kondum beleşe. Çok hızlı bir maç oldu ha. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı unutmayın. Fena değil loot ya. Snake Pit'te boss var da gitsem şimdi değmez gittiğime. Çanta dolu olduğu için. Bakalım 550 bin metro parası net kazanç. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.